Yapamıyor diyorlar. Mavi bu.
Hayır hayır, böyle bir mavi de değil yani.
Yani şimdi biz bunu yaptık. Bu sarıydı zaten. Önce açıyorsunuz, ondan sonra renklendiriyorsunuz. Sen bunu istiyorsan bunu yapalım.
Yok, ben öyle bir renk istemiyorum. O kadar mavi değil. Daha koyu, lacivert gibi bir mavi lazım.
Bunu yapalım. Yoğun mu olsun?
Ben ilk kez kaynak yaptırıyorum. Ne kadar yoğun oluyor, ne kadar takmak lazım hiçbir fikrim yok.
Bir de seni rahatsız etmesin yani.
Aynen.
Hadi başlayalım bakalım. Evet, nasıl gidiyor?
Son bir saatte bitmek üzere. Az kaldı.
Şöyle tamam. Sana bırakıyorum. Çok güzel oldu rengi. Ah lacivert.
İnşallah bu sefer takipçileri memnun edebiliriz.
<laughs> Eline sağlık. Çok güzel oldu.
Kaynak güle güle kullanın.
Kime sağlık?
Çok güzel oldu.
Güzel sağlık.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Bir buçuk iki ay kullan, dört beş ay dinlendir ondan sonra.
Hmm.
Arada sırada böyle çekin çekin.
Tamam.
Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Bayıldım.
Hep güzel günlerde kullan.
Elinize sağlık.
Ne diyeceğiz takipçimize? Mavi mi diyeceğiz, mor mu diyeceğiz, ne diyeceğiz?
Mavi mi mor mu yorumlara yazın. <laughs> Bence mavi.
Mavinin rengini gösterdik bak.
Lacivert.
Güzel gözlerine çıktı Vidar yalnız.
Teşekkür ederim. <laughs> Hepimiz.
Başarınız hep daim olsun. Bir tane.